Pınar Karşıyaka Trabzonspor Medical Park mücadelesi. İlk hücum Pınar Karşıyaka'dan. Barış Ersek Nusret'le savunuyor onu. Trabzonspor Medical Park. Bobby Dixon. Bobby Dixon Palacios içeri devrildi, atmadı. Barış Ersek 3 sayılık atışta isabet yok. Bobby Dixon aldı hücum reboundunu. Bir hücum şansı daha. Barış Ersek. John Diebler. Diebler içeriği zorladı. Atışta isabet yok. Hücum reboundunu aldı Barış Ersek. O da kaçırdı. Nusret aldı savunma reboundunu. Hızlı geliyor Trabzonspor Medical Park. Alper Saruhan atmadı. Şimdi perdelemeyi kullandı. Alper Saruhan içeri girdi. Stipanovic. Basket Stipanovic'ten geldi. Maçın ilk sayıları. Dwight Hardy. Dwight Hardy ayağı çizgide 2 sayılık basket Dwight Hardy'den. Geçen hafta 24 sayıyla oynamıştı Tofaş mücadelesinde. Dwight Hardy, Sean Marshall'la birlikte ikisi de 24'er sayı atmışlardı. Bobby Dixon. Güzel pas pot altına Juan Palacios. Bobby Dixon topu getiriyor. Onun savunmasına D-Boss. DJ Strawberry. John Diebler. 3 sayılık basket John Diebler. Şutu kullandı. 17-8 yaptı skoru. O da iyi başladı maça. DJ Strawberry. Dwight Hardy topu getiriyor Trabzonspor'da. Veličkovic. Sean Marshall. Pota altında Sean Marshall, basket, bir de faul. Sean Marshall. O da Pınar Karşıyaka'da belki de en iyi olduğu dönemde oynadı. Taraftarların en sevdiği isimlerden biriydi. Sonrasında Ali Ağa'da da forma giydi. Sean Marshall zaten bir Fransa Türkiye arasında mekik dokudu durdu. Trabzonspor'un kadrosunda. Şimdi Sean Marshall. Serbest atışı da isabetli. Veličkovic. Gani Lawal. Palacios karşısında. Sean Marshall aldı. Tekrar Veličkovic. Veličkovic döndü içeriye, atışta isabet yok. Rebound aldı D-Boss. Tekrar Veličkovic'e akıl dolu bir pas. Bomboş attı Veličkovic. Gani Lawal topa müdahale etti. John Diebler. Palacios. Palacios'un da topuna müdahale. D-Boss yine elini soktu oraya. D-Boss. Şimdi Veličkovic. Veličkovic döndü. Veličkovic şansı çok yanında.
D-Boss 5-0'lık bir seri oldu Ceyhun'un basketleriyle. Son 3 saniye, 2 saniye sürenin farkında değil D-Boss. Tam süre dolarken attı ve onun isabetli atışıyla birlikte ilk çeyrek sona eriyor. John Diebler. Barış Ersek. Tekrar John Diebler. Dwight Hardy karşısında John Diebler. Pota altına güzel pas Barış Ersek. Bobby Dixon. 3 sayılık basket Bobby Dixon. Bobby Dixon maçtaki ilk sayıları. Hızlı bir hücum. Şimdi Kenny Gabriel. Oo! Oh! İnanılmaz bir smaç Kenny Gabriel'dan. Hani söyledim inanılmaz smaçlar yapıyor diye ama bu kadarını ben bile tahmin etmedim. Oo, inanılmaz bir smaç. Can Altıntı. Can Altıntı'nın topuna müdahale var. 3 saniye kaldı. 2 saniye süre dolarken Veličković basketi buldu Trabzonspor'da. DJ Strawberry. Ceyhun Altay. 3 sayılık atış Ceyhun'dan isabetli değil. Bobby Dixon rebound elini soktu ama alamadı. Sean Marshall. Sean Marshall. DJ Strawberry. Zor bir atış. DJ Strawberry. Ayağı çizgide 2 sayılık basket. Bobby Dixon onu Yunus savunuyor. DJ Strawberry. Barış Ersek. John Diebler. Bomboş kaldı Bobby Dixon. 3 sayılık atış kaçtı Bobby Dixon. Barış Ersek tipledi topu, tekrar tipledi. İkincisine basketi buldu.
Barış Ersek.
O bu arada kaptırılan bir top ve bir basket daha geldi DJ Strawberry'den.
Spor Medical Park karşılaşmasında 3. çeyrek başlıyor.
Üçüncü çeyrekte ilk hücum Pınar Karşıyaka'dan. Juan Palacios. Bobby Dixon. Bu arada Bobby Dixon o meşhur saç bandını takmadı üçüncü çeyreğin başında. John Diebler basketi buluyor. DJ Strawberry. Çok güzel pas Palacios'a. Palacios çembere gitti. Vücudunu araya koydu ve basketi buldu. Juan Palacios. Zor top oyuna soktu DJ Strawberry. Barış Ersek. 3 sayılık atış ve basket Barış Ersek'ten. Bobby Dixon. 3 sayılık atış ve basket Bobby Dixon. O da uzun süredir suskundu.
Dwight Hardy. Güzel pas Gani Lawal. Smaçla bitiriyor Gani Lawal bu güzel pası. Can Altıntığ. Palacios karşısında zor bir atış. Can Altıntığ'dan isabetli.
Can Altıntığ.
Bobby Dixon topuna müdahale var ama Ceyhun'da kaldı top. Ceyhun Altaylı. <laughs> Gani Lawal orada. Gani Lawal orada. Basket bekliyor Pınar Karşıyaka seyircisi ama Gani Lawal müthiş blokladı orada. Can Altıntığ'dan pota altına Gani Lawal. Basket bir de faul Gani Lawal. Hem enerjisiyle hem atletizmiyle gerçekten önemli bir oyuncu. Trabzonspor Medical Park adına Gani Lawal. Recep Ankaralı da uyardı Ufuk Sarıca'yı. İşte bu az önceki pozisyon. Evet, burada top elden çıkar çıkmaz bloğu yapmış Gani Lawal. Gani Lawal serbest atışı da isabetli. 17. sayısı oldu. Gözüne bir bandaj daha yapıldı artık. Gözünün yarısı da kapanmış gibi yani. Nasıl görecek? Az sonra oyuna girecek D-Boss. Dwight Hardy kaçırdı daha doğrusu. Yunus Akçay. Süre doluyor. Çok uzaklardan attı. Atışta isabet yok. O topu da aldı Gani Lawal. Gani Lawal pota altında çok zorladı, kaçırdı. Gani Lawal hiç pes etmiyor. O da kaçırdı ama Nusret tamamladı. Müthiş bir mücadele pota altında. Gani Lawal. Gani Lawal. Sean Marshall. Diğer tarafta Can Altıntığ. 3 sayılık atış Can Altıntığ'dan isabetli değil ama Nusret orada yine elini sokmayı başardı. Nusret oyuna girdikten sonra pota altında Gani Lawal'la birlikte gerçekten büyük bir üstünlük kurdular Pınar Karşıyakalı uzunlara. Can Altıntığ. Can Altıntığ güzel adımladı, atışı kaçırdı. Yine Gani Lawal. Yine Gani Lawal. İkili oyunlarla etkili oluyor Trabzonspor. Yine ikili oynamak istiyorlar. Gani Lawal'a güzel bir pas daha indirdi. Gani Lawal. Asist Can Altıntığ. Basket Gani Lawal. Kenny Gabriel. Kenny Gabriel pota altında Barış Ersek. Gani Lawal orada bloğu kovaladı ama atmadı Barış Ersek. Şimdi Can Diebler, Can Diebler. Çembere gitti, basketi buldu Can Diebler'la Pınar Karşıyaka tekrar öne geçiyor Karşıyaka. Son 2 dakika maçta. Can Altıntığ. Can yine içeri girdi, kaçırdı ama Gani Lawal.
Can Altıntı. Yine Can pot altına girdi. Basket faul Can Altıntı. Bugün o da mükemmel oynuyor. Bir de serbest atış gelecek. 83-83 eşitlik var mücadelede. Can Altıntı serbest atış kaçtı Gani Laval. Her yerde Gani Laval. Yine Gani Laval perdelemeye geldi. Yardım geldi Barış Ersek'ten. Can Altıntı sıkıştı. Diğer tarafta Nusret boş kaldı. 3 sayılık atış Nusret'ten isabetli değil. Dwight Hardy aldı hücum reboundunu. Bir hücum şansı daha. Bir hücum şansı daha. Faul geldi Barış Ersek'ten. 17.5 saniye var. 2 atış kullanacak Can Altıntı. Bobby Dixon çalmaya çalışıyor önce ve sonrasında faul geldi Bobby Dixon'dan. 13.7 saniye kaldı. Dwight Hardy gidecek çizgiye. Dwight Hardy çizgide. Dwight Hardy ilk atışı isabetli. Bunu da atarsa önemli bir avantaj olacak. Mola istedi eğer girerse Ufuk Sarıca. Dwight Hardy 2'de 2 attı Dwight Hardy. Ve mola geliyor Pınar Karşıyaka'dan. Topu almaya başka hiçbir oyuncu gelmedi. Sean Marshall topu oyuna soktu ve top kaybı yaşanabilir mi? Can Altıntı bırakmadı orada. Son anda bir müdahale var. Faul yaptı Barış Ersek. İlk atışı isabetli. Bu önemliydi. Farkı 4 sayıya çıkardı Can Altıntı. 2'de 2 atıyor Can Altıntı. DJ Strawberry. Barış Ersek. 3 sayılık atışa basket Barış Ersek. Sean Marshall topu oyuna soktu. Hemen faul yaptı Barış Ersek ama 1.3 saniye kaldı. O üçlük Barış Ersek'ten son bir atış şansı olabilir DJ Strawberry. 3 sayılık atış kaçıyor. Pınar Karşıyaka 87, Trabzonspor Medical Park 91.